Amerikan Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem üniversitemiz hem de ülkemiz için çok güzel bir haberi paylaşmak için bir araya geldik. Eğitimde 35. yılımızı kutlarken varlığımızı yeni bir boyuta taşımanın büyük bir heyecanı içerisindeyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Arizona Üniversitesi ile imzaladığımız anlaşma sonucunda Girne Amerikan Üniversitesi artık Arizona Üniversitesi'nin bir global kampüsü olarak eğitim vermeye başlıyor. Bugünkü toplantımızda bu işbirliğinin detaylarını sizlerle paylaşmak için bir aradayız. Tüm insanlık için zor günlerden geçtiğimiz bu günlerde bu salgının uluslararası seyahat ve yüksek öğrenimin üzerinde büyük etkileri olacaktır. Covid-19 salgını süresince tüm dünyada işleve giren seyahat kısıtlamaları, ertelenen okul açılışları ve değişen vize kuralları göz önüne alındığında yurt dışında eğitim hayali olan birçok öğrencinin bu hayallerine ulaşmakta sorunlar yaşayacağı bir gerçektir. Bu karanlık dönemin üzerinden gelebilmek adına üniversitelerin, dünya üniversitelerinin dayanışmasının her zamankinden çok daha fazla önem arz etmektedir. Yurt dışında eğitim hayali kuran gençlerimize bu imkanı sağlayabilmek için Arizona Üniversitesi ile inovatif ve vizyoner bir işbirliğini hayata geçiriyoruz. Bildiğiniz gibi Girne Amerikan Üniversitesi Kıbrıs'taki gençlerin potansiyellerinin adamızla sınırlı olmaması için gençlere her türlü fırsatı tanıyan, uluslararasılaşma bayrağını taşıyan ilk ve tek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitesi'dir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve bölgemizin en global üniversitesi olan Girne Amerikan Üniversitesi, kuruluşunun 35. yılını kutlarken bu 35 yılın birikimi ve tecrübesini her zaman olduğu gibi ülkemiz ve ülkemiz insanına değer katmak için kullanma vizyonundan hiç ödün vermemiştir. Bugün detaylarını sizlerle paylaşacağımız yeni işbirliğimiz de bu vizyonumuz güvenli bir ülkede kalıp eğitimlerini aksatmadan başlatabilecekler. Bence bu şu anda en önemli nokta. Arizona Üniversitesi Kıbrıs öğrencisi olarak Arizona Üniversitesi eğitimlerini Arizona Üniversitesi öğrencileriyle eş zamanlı olarak bir kampüs ortamında diğer öğrencilerle birlikte dünyanın en iyi akademisyenlerinden alma şansına sahip olacaklar. Ve bu süreçte onlara destek verecek olan tecrübeli bir yine Amerikan akademik kadrosu mevcut olacak. Öğrenciler Amerika'dan onaylı ve akredite bir eğitim ile ikinci yıl sonunda dünyada diledikleri herhangi bir üniversiteye transfer olabilecekleri gibi 4 yıl sonunda Arizona Üniversitesi mezunu olma şansını da adamızda yakalayabileceklerdir. Ekonominin yarattığı kötü etkilerin eğitimi etkilememesi için üniversitelerimiz gerekli önlemleri alarak Arizona Üniversitesi ile Kıbrıslı öğrenciler ve eğitimlerini Kıbrıs'ta başlatacak uluslararası öğrenciler için eğitim harcını ise yıllık 7000 US dolar olarak belirlemiştir.
İle yapmış olduğumuz akademik anlaşma neticesinde artık Arizona Üniversitesi'nin global kampüs oluşumunun Kıbrıs kampüsü olarak güz 2020 dönemi için öğrenci başvurularını almaya başlıyoruz. İlk önce sizlere Arizona Üniversitesi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Arizona Üniversitesi 1885 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Tucson, Arizona eyaletinde kurulmuş, ABD'nin önde gelen devlet üniversitelerinden biridir. 45 binin üzerinde öğrencisi, 16 binin üzerinde çalışanı ve 3 binin üzerinde akademisyeni bulunmaktadır. Dünya sıralamasında 20 bin üniversite arasında ilk %1 içerisinde, dünyada ilk yüzde, online lisans programlarında 11.